AK Parti'de biliyorsun kongre yapıldı. AK Parti İl Kongresi yapıldı. Arkadaşlar resim varsa bir getirsinler. İşte görüyorsunuz AK Parti İl Kongresi'nde yeni seçilen il başkanı ve yönetimi ve partililer Erzurum Adalet Sarayı'nın önünde mazbata töreninden sonra bir fotoğraf çekildiler. Böyle bir enstantane çıktı ortaya. Tabii ki hayırlı olsun AK Parti il yönetimine.
Evet.
Başkanı da yeni yönetimi de tebrik ediyorum ama fakat lakin ancak Erdal Codur. AK Parti il başkanını tanıyoruz. Ben severim de Allah için. Gayretine de inanıyorum Allah için. Bak Allah için diyorum. Ama tabii AK Parti il yönetimi ile ilgili, oluşan il yönetimi ile ilgili şöyle bir listeye baktım ve ismi bende saklı kalsın. AK Partili bir büyüğümüzle birlikte hele şu listeyi bir değerlendir şeklinde oturup şöyle bir listenin üzerinde konuştuk. Tek tek isimlerin çoğunu tanımıyorum.
Evet.
Bu da büyük bir eksik. Bak bu da büyük bir eksik. Ben AK Parti il yönetimindeyim diyen, ismi AK Parti il yönetimi listelerinde yer alan, bilmiyorum herhalde 40-50 tane isim var. 40-50 tane isimden herhalde ben bir 3-5 tanesini ya tanıyorum ya tanımıyorum. AK Parti İl Başkanı'na ve yeni il yönetimine başarılar diliyoruz ama fakat lakin ancak listeye baktığımız zaman tuzu kurular, kalantor kasası dolular ve bol bol iş adamından oluşan, iş insanından oluşan bir liste önümüzde duruyor.
Evet.
Tuzu kurular ve kalantor kasası dolu olanları ve tüccar olanları, esnaf olanları o listeye alıyorsunuz, eyvallah alın, tabii ki onları da almalısınız. Yani içinde langırtçı, overlockçu, pirpirim satan, efendime söyleyeyim bizim köydeki Hasan Emi falan detayına o kadar girmiyorum ama hani içinde işçi var mı listenin? Memur var mı? Emekli var mı? Köylü var mı? Sadece iş insanlarından oluşan, sadece tuzu kurulardan oluşan, sadece kalantor kasası dolulardan oluşan bir listeyle AK Parti il yönetimi ne derece başarılı olur, ne derece başarılı olacak, bunu hep birlikte göreceğiz.